Acaba ilk ayakkabı nerede ve ne zaman ortaya çıktı? Bunu hiç düşündünüz mü? Halbuki düşünmüş olmamız gerekiyor, değil mi? Çünkü her sabah okula giderken, işe giderken, evden bir şekilde dışarı çıkmamız gerektiğinde hemen ayaklarımıza ayakkabılarımızı geçiriyoruz. Yani ki bu bizim için büyük bir ihtiyaç. Hatta kimimiz için ihtiyaçtan da ötesi. Ayakkabıları her şeyden çok seven insanlar da var. Mesela bir insana bir ayakkabı uzun süre yetecekken onlarca yüzlerce ayakkabısı olan insanlar var. Ama gelin şimdi hep beraber bakalım. Bu masala göre ilk ayakkabı nerede ve ne zaman ortaya çıkmış? Evet, masal bu ya. Daha ayakkabının icat edilmediği zamanlardan birinde bir kral yaşarmış. Bu kralın yaşı 10'muş. Kral 10 yaşına geldiğinde hiç yıkanmayı sevmediği için bir karar almış ve bunu emir olarak etrafındaki insanlara, danışmanlarına, yardımcılarına duyurmuş. Şöyle demiş: ben bundan sonra yıkanmayacağım. Etrafındakiler buna karşı çıkmışlar. Doktorlar bile karşı çıkmış. Demişler ki yıkanmak bir insanın sağlığı için çok önemlidir kralım. Yani ki yıkanmalısınız. Bir insan yıkanmadan yapamaz. Ama kral bu. Ayak diremiş, hayır demiş. Ben bundan sonra yıkanmayacağım. Öyle bir zaman gelmiş ki kral artık kaşınmaya bile alışmış, bir yerden sonra kaşınmayı bırakmış. Beraberinde gezdirdiği ve kafasında dönüp duran o sinekleri bile bir parçasıymış gibi görüyormuş. Ama zaman hızla akıp geçmiş ve kral 18. yaşına basmış. Nedendir bilinmez, kral karar değiştirmiş ve şöyle demiş: ben bundan sonra yıkanacağım. Danışmanları çok sevinmişler bu işe. Krallarını hemen alıp o şehrin yakınındaki bir ırmağa götürmüşler. Kral ırmağa girmiş usulcana. Arkasından danışmanları girmişler ve krallarını sabunlu sularla yıkamışlar. Arkasından güzel kokularla yağlamışlar. Bu kralın çok hoşuna gitmiş ve bundan sonra her gün yıkanacağım demiş. Kralın sudan çıkma vakti geldiğinde nehrin kıyısına adım atmış. Adım attığında ne görsün? Yerdeki toprak ıslak ayaklarına yapışmış ve çamur olmuş. Kral bu işten hiç hoşlanmamış. Danışmanlar hemen bir çözüm bulmuşlar tabii. Krallarını almışlar, tekrardan ırmağa götürüp ayaklarını yıkamışlar.
Ve içlerinden birinin aklına şu gelmiş. Demişler ki, Efendimiz, biz ırmağın kenarından saraya kadar kırmızı halı döşeyeceğiz ve siz onun üzerinde yürüyerek sarayınıza ulaşacaksınız. Böylelikle de o güzel ayaklarınız çamur olmayacak. Kralın çok hoşuna gitmiş bu. Hemen halı serilmesini emretmiş ve o halı üzerinde sarayına ulaşmış. Ertesi gün etrafındakilere şöyle demiş kral. Bugün canım çok sıkılıyor. Şu sarayın bahçesine bir gideyim de bakayım. Sarayın bahçesinde gezeyim. Baharda açan yeni gülleri koklayayım. O güllerin aşkıyla bağırışıp duran bülbülleri dinleyeyim demiş. Hemen yardımcıları koşturmuşlar, sarayın bahçesine halılar sermişler. Ve kral o halının üstünde yürüyerek bahçeyi dolaşmış. Ertesi gün olmuş, kral bu sefer ben demiş bu bahçeyle yetinemeyeceğim. Şehrin etrafındaki dağlarda, tarlalarda, bahçelerde dolaşacağım. Yardımcıları hemen koşturmuşlar. Şehrin etrafında ne kadar bağ, bahçe, dağ varsa oraları halılarla döşemişler. Böylelikle kral rahatça yumuşacık halılara basa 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 istediği yerleri dolaşabilmiş. Öyle bir zaman gelmiş ki o krallıkta halı serilmedik bir parça toprak kalmamış. O krallığın ahalisi bir yerden sonra homurdanmaya başlamışlar. Demişler ki kralımız bu işten vazgeçmeli. Hayır hayır, mümkünü yok, kral bu işten vazgeçecek. Çünkü kral bu işten vazgeçmezse, her karış toprak parçasını halıyla döşerse biz nerelere ekip biçeceğiz ve ne yiyeceğiz? Korkarız ki böyle giderse ülkede kıtlık olacak ve bu kıtlıkta insanlar yiyecek bulamadıkları için ölecekler. Danışmanların da aklına yatmış halkın dediği. Kralı bu işten vazgeçirmeye çalışıyorlarmış. Ama bir türlü vazgeçiremiyorlarmış. Yine kral bir gün krallığının uzak bir yerine gezmeye gitmiş. Tabii ki kendisinden önce de yardımcılarını yollayıp gideceği yere halıların serilmesini emretmiş. Gitmiş, o halılar üzerinde dolaşırken kalabalık arasından bir kadın koşarak kralın yanına gelmiş ve krala hiçbir şey demeksizin onun ayağının halıya değdiği yere bir daire çizmiş. Ve sonra çizdiği daireyi makas yardımıyla kesmiş. Kestikten sonra elindeki iple o kesilen halı parçasını kralın ayağına bağlamış. Kralımız demiş, işte bu buluşla bundan sonra istediğiniz yere gidebilirsiniz. Böylelikle krallığın her tarafına halı serilmesine gerek kalmaz demiş. Tabii ki bu kralın da aklına yatmış. Ülkeye serilen bütün halıların kaldırılmasını emretmiş.
İlk ayakkabı da böylece ortaya çıkmış.